Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle bir clutch öreceğiz. Su yolu modeli dediğimiz modelle bir clutch öreceğiz. Kağıt iple öreceğiz. İpimin kalınlığını şöyle göstereyim size. Ben üç numara tığ kullanıyorum. Elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre üç, üç buçuk numarayla da gayet rahat örülebilir. Kılıcımızı örmek için önce zincir çekiyoruz biliyorsunuz. Ben altmış bir adet zincir çektim arkadaşlar. altmış bir adet zincir çektim. Biraz büyükçe bir şey olsun istiyorum. O yüzden altmış bir adet zincir çektim ama siz elli beş altmış büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi altmış bir adet zincir çektim. Tabii ki bir tanesi dönüş zincirimiz biliyorsunuz. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi örgümüzü ters çeviriyorum. Bakın burası başaklarımız, görüyorsunuz zincirlerimiz. Şimdi bunu ters çeviriyorum örgümüzü. Ben şuradaki bağlantı noktalarına sık iğne yapıyorum. Bir sıra sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bakın ilk sık iğnemizi atlıyorum. İkinci sık iğnenin bağlantı noktasına bir adet sık iğne yapacağım. Arkadaki bağlantı noktalarına bakın. Bir adet sık iğne yapıyorum. Hemen yan taraftakine bakın, şu şekilde yatırdım elime. Şurası düzü. Başak şeklinde görünen yerleri düzü. Arkasını çeviriyorum. Arkadaki bağlantı noktalarını alıyorum. Bakın şurayı alıyorum. Bakın. Bir adet sık iğne yapıyorum. Her bir bağlantı noktasına bir adet sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, şu bağlantı noktasını alıyorum. Bunun neden önemli olduğunu birazdan izah edeceğim. Bakın her bir bağlantı noktasına bir sık iğne yapacağım. Bu şekilde. Kağıt ip olduğu için düzelterek devam ediyoruz. Şöyle bakın arkadaki bağlantı noktalarına. Birkaç tane daha yapayım. Bunun önemiyle ilgili size bilgi vereceğim. Şöyle. Bakın arkadaki bağlantı noktası. Bir adet sık iğne. Şimdi neden arkadaki bağlantı noktasını yapıyorum? Bakın. Bu arkadaki bağlantı noktasına sık iğneleri yaptığınız zaman bakın çevirdiğinizde alttaki görüntü yine başak görüntüsü oluyor. Bu düzgün görüntüyü yakalamak adına ben arkadaki bağlantı noktalarına birer sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar gelelim. Ben altmış bir zincir çekmiştim. altmış adet sık iğne olana kadar sıranın sonuna kadar gelelim ve ondan sonra modelimize geçelim. Evet. Şimdi elli sekizinci sık iğnemi yaptım. elli dokuz, Ve altmışıncı sık iğnemi de yapmış bulunuyorum. Böyle bir sıra sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Burada iki tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Üzerine ilmeğimi alıyorum. Hemen dibine bakın. İlk sık iğnenin boşluğuna. Bakın şuraya. İlmeğimi aldım ve uzattım. Tekrar ilmek alıyorum. Bu sefer yanındaki sık iğneye ilmeğimi çıkarıyorum ve uzattım. Hepsini birlikte topladım. Burayı kapatmıyoruz. Bu şekilde kalıyor. Tekrar üzerine alıyorum. En son, bakın en son ilmek çıkardığım sık iğnenin içine tekrar girip ilmeğimi çıkarıp uzatıyorum. Üzerine alıyorum. Bir sonraki sık iğneye girip ilmeğimi çıkarıp hepsini birlikte topluyorum. Tekrar yapıyorum. Üzerine aldım. En son işlem yaptığım sık iğnenin içine tekrar ilmeğimi çıkarıyorum. Uzatıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bir sonraki sık iğneye girip ilmeğimi çıkarıyorum. Uzatıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek var tığımın üzerinde. Hepsini birlikte topluyorum. Tekrar yapalım. Üzerine aldım. En son işlem yaptığım sık iğnenin içinden ilmeğimi çıkarıp uzatıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bir sonraki sık iğnenin içinden ilmeğimi çıkarıp uzatıyorum. Tığımın üzerindeki beş ilmeği aynı anda topluyorum. Bakın burada zincir çekmiyorum. Hiçbir şekilde kapatmıyorum. Bir kere daha yapalım. En son işlem yaptığım sık iğnenin içinden uzatıyorum. Tekrar üzerine aldım. Bir sonraki sık iğne. Tekrar uzattım. beş ilmeği bir çektim. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi son işlemimizi de yapalım. Üstüne aldık. En son işlem yaptığımız sık iğnenin içinden ilmeğimizi çıkardık. Uzattık. Tekrar üstüne aldık. Son sık iğnemize de battık. Uzattık. Beşini bir çektik. Şimdi burada bir zincir çekiyoruz. Ve örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Biliyorsunuz altmış bir tane zincir çekmiştim ben. altmış tane sık iğnenin üzerine çalışmamı yaptım. Bakın şu çalışma şu şekilde. Burası düzü.
Burası tersi örgünün. Biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle düzü ve tersi. Şimdi bir zincir çektik. Örgümüzün arkasını çevirdik. Her defasında altmış adet sık iğnemiz olması gerekiyor biliyorsunuz. Hiç sık iğne atlamadan, bakın buraya değil, buradan başlamak üzere her bir başağın üzerine birer tane sık iğne yapacağız. Bakın hiç atlamadan. Şöyle gösteriyorum bakın. Burada bir zincir çektik, kapattık, döndürüyoruz. Her bir başağın üzerine hiç sık e, başak atlamadan birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu sıra sık iğne sıramız. Şöyle bakın hemen dibine. Bakın. En baştakine bir tane sık iğne yapıyoruz. Hemen yanındakine bir sık iğne. Hemen yanındakine bir sık iğne. Bu sıra sık iğne sıramız arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğnelerimize devam ediyoruz bakın. Her bir başağın üzerine birer tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde sık iğne sıramızı sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıra sonunda yine iki tane zincirimizi çekip örgümüzü yükselteceğiz ve hemen en baştakinden başlayıp su yolu modelimizi uygulamaya devam edeceğiz. Şöyle bakın. Her bir başa birer tane sık iğne yapacağız. Yine ben altmış sık iğne ile başladığım için yine benim altmış tane sık iğnem olacak bu sırada. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim ve tekrar nasıl bir üst sıraya geçtiğimizi görelim. Evet, sık iğne sıramızın sonunda en son sık iğnemizi de yapıyoruz. Şimdi burada bir, iki tane zincirimizi çektik, örgümüzü çevirdik. Üstüne aldık, hemen dibinden uzatarak ilmeğimizi çıkardık. Tekrar üstüne aldık. Yanındaki sık iğneden uzatarak ilmeğimizi çıkardık. Beşini bir topladık. Tekrar üzerine alıyoruz. Son işlem yaptığımız sık iğneden ilmeğimizi çıkarıp uzattık. Tekrar üzerine aldık. Bir yanındaki sık iğneden ilmeğimizi çıkarıp uzattık. Beşini bir topladık. Üstüne aldık. En son işlem yaptığımız sık iğneden ilmeğimizi çıkarıp uzattık. Tekrar üstüne aldık. Bir sonraki sık iğneden ilmeğimizi çıkarıp uzattık.
Beşini bir aldık. Burada dikkat etmeniz gereken konu şu arkadaşlar. Kesinlikle sık iğne atlamamanız gerekiyor. Ben altmışla başladım. altmışla devam ediyorum. Ee, su yolu sırası, yani bu sıranın bitiminde çektiğiniz zincirin hemen dibine sık iğne yapıyorsunuz bir üst sırada. Onu kesinlikle atlamayın. Çünkü sık iğne sayınızın sürekli aynı olması gerekiyor. Örgünün daralmaması adına. Bu şekilde istediğimiz ölçüye kadar örüyoruz. Bir sıra su yolu, bir sıra sık iğne, bir sıra su yolu, bir sıra sık iğne şeklinde devam ediyoruz. İstediğimiz ölçüye kadar örelim. Ondan sonra tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ben beş sıra su yolu ördüm. Bakın şu şekilde. Renk eklemek istedim. Şimdi rengi nasıl eklediğimi göstereyim size. Şöyle bakın, siyah bir hemen hemen aynı kalınlıkta bir e, kağıt ipim vardı. Onunla renk ekleyeceğim. Şöyle bakın, şu anda sık iğne sıramı bitirdim. Renk ekleyeceğim. Şöyle yapıyorum. Siyah iple en son bitirdiğim yerden bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra biraz uzun bırakalım. Daha rahat görün. Şimdi bakın, sık iğne sıram bitti. Siyah iple biraz uzun bırakarak daha rahat işlem yapmak adına söylüyorum bunu. Şöyle bakın, içinden geçirip bir tane daha zincir çekiyorum. Bakın burada iki tane uç var. Şimdi bu açık renk olan ipimi kesiyorum. Şimdilik onunla işim bitti. Kesiyorum. Bakın bu iki ucu birbirine burada bağlıyorum. Şöyle. Şöyle bakın. Bağlamış oldum. Yine bir düğüm atacağım oraya ben. Yine aynı şekilde su yolu işlemime siyah ipimle devam ediyorum. Şimdi takribi isterseniz ölçüyü söyleyeyim. Şimdi ben beş sıra ördüm. Araya bir, iki sıra siyah yapacağım. E, arada yine bir sıra açık rengimi öreceğim. Sonra tekrar iki sıra öreceğim siyahtan ve yine beş sıra açık renkle bitireceğim. Yani e, toplamda on beş sıra olacak gibi görünüyor. Şimdi devam edelim örmeye. Daha sonra nasıl bitirdiğimizi de görelim. Evet arkadaşlar, örgümüzü bitirdik. Şöyle göstereyim. Benimki biraz büyük oldu. Büyükçe bir kılıç istediğimi söylemiştim zaten. Ona göre atmıştım zincirlerimi de. Şöyle bakın, on beş sıradan oluştu benim kılıcım. Araya ikişer sıra siyah ekledim. Aynı zamanda ben astarlamasını da yaptım. Şöyle çevireyim.
Astarlamasını ben çift kat yapıyorum. Daha dolgun ve dik durması açısından. İpek keçenin üzerine önce e, astarımı monte ediyorum. Ondan sonra e, içine dikiyorum astarı. Bakın şöyle. Burada dikkat etmeniz gereken kılıcımızın iki yanını ve e, başlarını da e, sık iğne yapacağımız için bu iki yanda birleştireceğimiz yerleri bakın açıkta bırakıyorum. Ona göre ölçü alıyorum. Bakın burada da biraz açıkta bıraktım. Karşıda da açıkta bıraktım. Bu şekilde. Çünkü birleştirme yapacağız. Astarlamamız da bitti. Şimdi birleştirme işlemimize geçelim. Tam ortadan ikiye katlıyoruz. Ve iki köşesinden ilmek belirleyicilerle şöyle tutturuyoruz ki kaymasın. Şimdi gelelim birleştirme işlemine. Bakın zaten koyduğunuzda başakların hepsi birbirinin karşısına geliyor. Şöyle bir kilit zincir attık. Şimdi birleştirmeye geçiyoruz. İlk başaklarımızı bakın bir burada bir karşıdaki başağı bütün olarak alıp içinden geçiriyorum ve kilitliyorum. Şu anda kilitledim. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem şu. Her başağın içeriye bakan, bakın şöyle çekeyim. İçeriye bakan kanadını alıp, bakın bunu da içeriye bakan kanadını alıyorum. İki kanadını değil. Şöyle içeriye bakan kanatları alıp ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar yapalım. Sıra bu başakta içeriye bakan kanatlarını alıp ilmek kaydırma yapıyorum. Yine sıradaki başağın içeriye bakan kanadını alıyorum. Diğerinin de tam karşısındakini alıyorum ve tığımın içinden geçiriyorum. Tekrarlıyorum. Bakın içeriye bakan kanadı aldım. Tam karşısındakini aldım. İpimi geçirdim. Hiç üstüne almadan ilmek kaydırma yaptım. Tekrarlayalım. Bakın bir kanadını aldım. Diğerini aldım. İpimi geçirdim ve ilmek kaydırma yaptım. İçeriye bakan kanadı aldım. Tam karşısındakini aldım ve ilmek kaydırma yaptım. Birleştirmemizi bu şekilde tamamlayıp her iki kenarı da tamamlayıp artık kılıcımızın ağız kısmındaki sık iğnelerimize geçeceğiz. Birleştirmemizi tamamlayıp görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. Birleştirmemiz de bitti. Şöyle Kılıcımız yavaş yavaş oldu. Şimdi ağız kısmı için tercih meselesi tabii. <clears throat> Ama ben bu şekilde bırakmak istemiyorum. Ee, genelde böyle bırakılıyor, yani bırakıyorlar. Ama ben böyle bırakmak istemiyorum. Şöyle bir e, işlem uygulayacağım. Sık iğne yapmayı denedim ama e, sık iğne kaba da durmadı. Şöyle renk kullandığım için böyle buralarda giriş çıkışlar su yolundan dolayı biraz çirkin geldi gözüme açıkçası. Yani şuralarda bir kötü bir görüntü oluştu. O yüzden sık iğne yapmaktan vazgeçtim. Şöyle ters sık iğne dediğimiz bir olay var. Kenarda oya olarak kullanılır genelde. Aranızda bilenler vardır. Bir kilit zincir atıp hemen bakın şuradan zaten e, belli yerleri bakın. Şöyle şöyle araya, şöyle şuraya, e, araya, buraya, buraya. Şöyle hmm, şuradan daha sıkı bir yerden başlamak için şöyle buraya bir kilitleyelim. Kilit zinciri de atmaya gerek yok. Şöyle ipi çekelim. Bir zincir atalım. Geriye doğru gidiyoruz bakın. Şöyle şuradan girip alıp bağlıyoruz. Devam ediyorum. Bakın şuradan girip alıp bağlıyoruz. Devam ediyorum. Bakın. Şöyle girip alıp bağlıyoruz. Bakın. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım ki net görünsün. Şöyle bakın, girip ipi alıp arkadan hep terse doğru gidiyoruz. Bağlıyoruz. Bir daha girip alıp bağlıyoruz. Yan tarafa bakın şöyle girdim, aldım, bağladım. Tekrar ediyorum. Girdim, aldım ve bağladım. Bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. Yani en azından bu su yolunun geçiş görüntüsünden daha düzgün bir görüntü oluşuyor. Oya gibi olacak. Bütün etrafını bu şekilde gezip burada bitimini yapalım. Ondan sonra da çıt çıtımızı takabiliriz.
Evet arkadaşlar, kılıcımızı bitirdik. Şöyle bir süs kullandım ben, çerm kullandım. Bakın kenarında gösterdiğim oyalar. Şöyle çıt çıtımızı da taktık. İçi de bu şekilde oldu. Hemen ölçelim isterseniz. Ben size boyutlarını vereyim. Şöyle benim kılıcım yirmi bir santime, boyu da otuz buçuk. yirmi bir santime otuz buçuk gibi oldu. Şöyle tekrar gösterelim. Şöyle çevirelim. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Sevgiler.